Bir yıl önce başladı bu sakatlık olayı. Ben şimdi ne edeceğim bu halde be dayı? İçimde bitmeyen büyük bir sancı. Barto'nun frontları hepimizin baş tacı. Dive kong attım sandım, yere çakıldım. Front deneyim derken yüzüstü yapıştım. Kalktım ve kattım, enseye saldım, saldım. Kong pire denedim, gittim iki adım. 3-5 antrenman yaptım, kendimi defo sandım. Atladım zıpladım ama yere konamadım. En sonunda ben bir başıma kaldım. Dive kong attım sandım, yere çakıldım. Front deneyim derken yüzüstü yapıştım. Kalktım ve kattım, enseye saldım, saldım.
Sado şimdi gel. Sado nerede amına koyayım?
Kardeş bir bak hele.
Ne oldu abi?
Buralarda böyle atlıyorsunuz zıplıyorsunuz da ne oluyor bu yaptığınız?
Spor yapıyoruz ya. Sporumuz bu.
Ne bu? Sporun adı ne?
Parkur sporu bu.
Şimdi burada düşseniz böyle atlarken zıplarken kolunuzu bacağınızı kırsanız aileniz kızmayacak mı? Çocuklara kötü örnek olmuyor musunuz?
Abi biz bunları bilerek yapıyoruz zaten. Biz yıllardır yapıyoruz bu sporu yani.
Şimdi spor mupor diyorsunuz ama takla da atmayacaksınız, kong da atmayacaksınız, gainer de atmayacaksınız, pire de atmayacaksınız. Hiçbir şey atmayacaksınız. Takla da atmayacaksınız, kong da atmayacaksınız. SSK var mı? Bağkur var mı? Yok. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın ya?
Atlar bu çocuklar sokakta atlar yanlar, ibi arka sokakta yanlar kanar. Ellerim bak nasıl da kanar. Herkes konuşur boş boş sanar ki bu çocuklar amaçsız koşar zıplar. Amacımız uğrunda yaşarız biz, sokak sokak gezer mekan ararız. Bulduk mu komboyu hemen patlatırız. Şimdi öğreneceksiniz asıl olayı, serseri demeyin bize, değiştirin kafayı alayı. İt kopuk deyip geçmeyin, tanımadan bizi haksızlık etmeyin. Başlıyor işte şimdi benim olayım, takımım arkamda, hepsini topladım, tek bütün olduk. Yolumuzda yürüyoruz hedefe doğru, adım adım gidiyoruz.
Antrenman yaptım kendimi depoda atladım zıpladım. Ne oldu abi? Ne oldu abi?
Yere bakıyor adam.
İstiyorsunuz da ne oluyor bu bunu yaptığın ne oluyor bu?
Abi spor bu, bizim sporumuz.
Kesin.
Dur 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 dur. Gel.
Okey. Buralarda böyle atlıyorsunuz zıplıyorsunuz da ne oluyor bu yaptığınız?
Abi spor bu, bizim sporumuz.
Hayırdır lan bu? <laughs> Sporun adı ne?
Parkur sporu bu. Sokakta oradan hani şimdi anlatmaya kalksam çok uzun aslında. Hani sana bahsederdim biraz ama parkur özgür bir spor. <laughs>
Ay.
Bugün burada insanlığın gözü önünde, herkesin gidip gidip de göremediği yerde Barış Erdoğan'layız. Ve Saadettin'in klibi için toplandık. Ruh hastası, psikomatik, biraz ruhani sıkıntılar içinde bir klip çekiyoruz. Tamam mı? Dur dur. Dur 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 dur. Aileniz kızacak size. Baban olsam var ya sana iki tane. <laughs> Şimdi burada düşseniz, kolunuzu bacağınızı kırsanız aileniz kızmayacak mı? Çocuklara kötü örnek olmuyor musunuz? Diyeceğim.
Abi bunları biz biliyoruz. Bunları ilk defa sen söylemiyorsun yani.
Ya.
Şimdi burada böyle atlıyorsunuz. Bir dakika. Hiçbir şey atmayacaksınız. Gerilla. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın ya?
<laughs> Ne yapacaksın ya çok. Bakarak Engin sen de oraya öyle dön konuşun yani boş boş.
Ben.
Bir dakika. Sinan'ın tükürme çok iyiydi ya.
Ayak bilek kireçlenmiş. Çok gülenç.
Gidiyor. Kendine de.
<laughs> Adamın aklına geldi, güldü ya.
Buradaki sahneyi görmen lazım.
Tamam. Hazır mıyız?
Evet.
Ben şimdi ne diyeceğim bu? <laughs> Oğlum gülmeyin lan.
Oğlum şimdi gülüyoruz da gerçekten böyle kırılırsa var.
Tamam, sus sus sus. Okey.
Ben de geleyim yanına. Gel. Holy shit. Aynen aynen.
Siyah beyaz olmaz ya.
Böyle yapıyorsun ne oluyor?
Kanar. Bir şey giriyorum 22 bin işte.
2, 1.
Alayı it kopuk deyip geçmeyin, tanımadan bizi haksızlık etmeyin. Alayı it kopuk deyip geçmeyin, tanımadan bizi haksızlık etmeyin.
İt kopuk deyip geçmeyin, tanımadan bizi haksızlık etmeyin. Gel.
Bekle. 3, 2, 1.
Front atayım derken yüzüstü yapıştım, kalktım ve kalktım. <laughs>
Tamam mı?
Hı hı, 3, 2, dur dur dur. 3.
Tamam.
Kalktım ve kalktım. İki adım.
Tamam, gel.
Barto'nun frontları hepimizin baş tacı. Atladım zıpladım ama yere konamadım. Takımım arkamda, hepsini topladım.
Oyuncumuz. Ne düşünüyorsunuz?
Hem oyuncuyum hem şarkıcıyım yani. Maaşım 30 lira. <laughs>
Yönet.